Evet arkadaşlar, sizle beraber bugün P K X'de de bir günümü yapacağız. Öncelikle hemen başlayalım. Oyundayız, yani ben seslendireceğim. Sabah olmuş. En iyisi uyuyayım. Dolaptan bir şeyler atıştırmalıyım. Çok acıktım. Gidelim. Çıkalım hemen. Tuvalete gireceğim. Buraya bakmayın siz ya. Buraya bakmayalım. Hı, tamam. Duşa gireyim. Dışarı çıkacağım birazdan ama duşu nasıl gireceğiz? Arkadaşlar duşu ters koymuşum. Duşa girmeyeceğiz. Zaten giremeyeceğiz. Arkadaşlar yerinde yerinde. Televizyon izleyeceğim. Sonra da dışarı çıkarım. Bu ne ya? Çok değişik. Kaplumbağa yarışı izleyeceğim. Neyse. Televizyonu eski haline getirelim. Dışarı çıkalım. Hemen dışarı çıkalım. Bugün birazcık yüzmek istiyorum. Ama o zaman önce mayolarımı giymem gerek. Eve gidelim de hemen mayomu giyeyim. Sonra gelirim. Aa, düşeceğim. Heh, düşmedim. Eve gidelim, mayolarımı giyeyim. Acaba hangi mayomu giysem? Deniz kızı mayomu mu yoksa diğerini mi? Bunun için tacımı çıkarmam gerekecek. Bence bu mayomu giyeyim. Bu mayomu giyeceğim. Bunun altı nerede ama? Bulamıyorum. Mayomun altını bulamıyorum. Buldum, bunu giyeceğim. Arkadaşlar ama öncelikle şu anda seslendirmiyorum. Öncelikle bunların eşyalarını çıkarmamız gerek. Ayakkabısını çıkaralım. Bu oyunda değilmiş. Bu konuşma oyunda değilmiş gibi davranıyorum. Tamam. Bu bizim şey karakterimiz. Bunu kaydettik. Şimdi eski halimizi yapıyoruz.
Eski halimizi değil de şey yapıyoruz. Mesela mayonun üstüne etek geçirmişiz gibi. Kıyafeti de kaydedelim. Tamam. Mayomu giydim. İşte. Ama dışarı mayoyla çıkmamak için üstüne bir etek geçirdim arkadaşlar. Hadi havuza gidelim. Bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün havuz günü. Yuppi. Ve bir dakika ya. Hemen eteğimi önce kumsala gidelim. Eteğimi çıkartalım. Ama önce şu deniz yatağına bir oturmak istiyorum. Tamam, geçebiliriz. Kumsal burada. Aa, meyve. Meyve yiyelim. Çıkaralım. Evet, hazırım. Ama ondan önce bir şeyler atıştıracağım. Burada çok güzel yemekler var çünkü. <laughs> Patlamış mısır. Kola. Neymiş ben pek anlamadım. Bu yüzden ben yemeyeceğim. Ha, orada birazdan çıkarız. Öncelikle birazcık güneşlenmek istiyorum. Burası çok güzel. Bir hamak. Ah, burası çok rahat ya. Nereye binsem? Donut'u bineceğim. Ya da pizzaya da binebilirim. <laughs> Çok iyi burası ya. Ah. Havuzun üstünde. Nasıl da bineyim? Aa, lan arkadaşlar ben nereye bindim ya? Kumsal bu şekilde. Bir de ayıcıya binelim. Ya da yok ya. Ayıcıktayız. Evet arkadaşlar, burası çok güzel. Şimdi yüzmece derinlere dalalım. Yüzüyoruz. Çok güzel. Aa, sandık buldum. Bakalım içinde ne var? Aa, sandığımız açılmıyor ya. Bir lira buldum. Birazdan da ped oyununa gidelim. Derinler. Araba var. Acaba nasıl, kim mi? Nasıl buraya araba attılar? Çok merak ettim.
Yüzelim, yüzelim. Kıyı. Balık çok tatlı. Balıklar çok tatlı. Yüzeye çıkalım. Birazcık sallanacağım. Ama hamakta değil. Bu sefer. Aa, düştüm. Nereye düştüm ben böyle? Havuzun sonuna gelmişim yüze yüze. Buradan yüze yüze de kıyıya çıkayım madem. Bir elde ped oyunu oynayalım ve gidelim. Çıktık. Hemen yerimize gidelim. Piyana. Hmm, burada da meyve. Nam nam. Nam. Ben hemen üstüme eteğimi geçireyim. Ha, burada. Hemen geçirdik. Bakın şurada sallanacağım. Çok güzel. Bakın. Burası çok güzel bir şey. O zaman buraya geleceğim arkadaşlar. Bakın. Fotoğraf çekinelim mi? Hadi çekinelim. Çektik. Şimdi etiketlesem hiç kimse yok. Yok. Bundan da bir şey eklemeyeceğim. Sticker ekleyebilirim. Denize yakın olduğumuz için şuraya bir flamingo koyalım. Hem başka ne koysak? Bir de bunu koyalım. Evet, çok güzel oldu. Birazdan da para kazanmaya gideceğiz. Hadi paylaşalım. Paylaştık. İlk defa fotoğraf paylaşıyorum. Çok heyecanlıyım. Tamam, çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki de ped oyununa gidiyoruz. Bir ele oynayacağım, sonra hemen geleceğim. Bu karakter çok güzel. Bence bunu kiralayabiliriz ama oyundan sonra kiralayalım. Ya da yok. Bu videoda kiralamayalım arkadaşlar. Çünkü para kazanacağım. Hemen anında bitirmeyeyim değil mi? Yuppi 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 yuppi. Bugün havuza girdim. Diğer günlerde belki girebilirim. Ama bu sefer diğer mayomla gideceğim. Bakın ped oyunumuz burada.
Ama öncelikle size oyunu anlatayım. Oyunumuzda bize bir pet gösteriyor. Biz de o petten kaç tane yürüdüğünü e, tuşa basarak sayıyoruz. Çok güzel. Burada ne yapıyor ya acaba? Başlayalım. Bakın. Bakın şuradaki siyah şeritlerden pedler yürüyecek. Ben de sayacağım. Tabii ki de tuşa basarak. üç, iki, bir ve sıfır. Kaç tane görüyoruz? Böyle. İmdat. Bakın burada pet tuşu çıkacak, ona basıyorum. Her gördüğüm o. Başladık. Çok güzel bir oyun. Hop hop. Evet. Her gördüğümde bu hayvandan basıyorum. Yani pedden her gördüğümde şuradaki pet tuşuna basıyorum. Çok tatlı. on sekiz. Bakalım benim cevabım on sekiz ve kazandık. Normalde ilk iki tane daha var. Normal orta seviye ve zor seviye. Ama video uzun olmasın diye böyle yapacağım. Evet, P K X'deki bir günümüz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için ve kanala abone olduğunuz için teşekkürler. Ama size bir hareket yapmak istiyorum. Hmm, bakalım. Görüşürüz.